Merhaba arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Bugün ekmek, ekmek, ekmek almaya gidiyoruz.
Bekle bekle.
Böyle kanatlar arıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi ekmek almaya gidiyorum. Cemre ben evin anahtarını alayım. Bekle de.
Tamam. Al.
Şimdi evime gideceğiz. Para alacağız. Git.
Hadi.
Kedimiz de gelmeye çalışıyor.
Çabuk o zaman. Kedi, kedimiz işte arkadaşlar burada.
Arkadaşlar.
Aha. Biz gidelim.
Cemre zile basmana gerek yok zaten anahtar benim.
Ay. Tamam. Bu sefer e, şey takas yaptık. Ben tab kendi tabletimle gösteriyorum. Neydi kendi kendi benim telefonuma gösteriyor. Beni gösterme.
Anne ben de kapıyı. Anne kapıyı.
Hadi. E parayı aldım.
Arkadaşlar ben parayı aldım. Tamam üstünü almayı unutma. Arkadaşlar paranın üstünü alacağız da. Kaç tane ekmek yiyor ama? Sen dışarıda çık.
Eylül.
Biz de ekmek almaya gidiyorduk Eylül.
İşte Eylül arkadaşlar. Bizim bebek arkadaşımızdır.
Eylül. Eylül burada.
Biz de ekmek almaya gidiyorduk.
Evet keşke bisikletlerimizin anahtarını da alsaydık da.
Evet.
Keşke bisikletlerimizin anahtarını da alsaydık.
Allah'ım Defne.
Oruca mı çıkıyorsunuz? Yo.
Hayır, ekmek alıyorduk.
Ekmek alacağız. <laughs> Ekmek mi? Eylül.
Hadi yürüyelim arkadaşlar.
Amen. Bir şey diyor. Şey diyor Defne de.
İşte bakkala geldik. Arkadaşlar.
Ne diyorsunuz küçükler?
Ekmek.
Ya e, ekmek alacağız iki tane de.
Kaç tane bıcıklar?
İki tane.
Verin bakayım.
Buraya.
Yedi ver cadı.
Yüzüne çevir. Ar- İşte arkadaşlar böyle bakkal. Şöyle şeyler var. La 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 la.
O ne cadı? Beni niye çekiyorsun cadı? Vay cadı. Tam bir cadı ver. Parayı mı?
Hayır. Arkadaşlar hem de kanalımı e, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hem de B D M yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Nerede? Hem de beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar.
Her şey bana yüklen.
Artık bay bay diyorum.